Gürcan, bir otizmli annesiyim. on üç yaşında bir kızım var otizmle. Ee, otizmli olmak aşırı derecede çocuğu bir annesi olarak çok zor. Ama biz hep sabrediyoruz. Otizm bir engel değil, bir e, hareketlilik, yani çok hareketli olmak. Bir de aşırı derecede krizleri oluyor. Ee, kendine zarar veriyor, çevreye zarar veriyor. Biz e, bu şeyleri ergenliğe girene kadar aşamadık. Ergenliğe girdikten sonra da aşamadık. Ta ki One More'la tanışana kadar e, bir haftadır kullanıyoruz. Çok memnun kaldık. Krizleri azaldı. Vitaminsizdi. Vitamin artık şeyleri düzeldi. Bayağı vitamin aldı. Her konuda çok faydası oldu. Abno, e, hareketlerinde de bayağı düzelme oldu. Artık yani.